Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle istek bir model çalışması yapmak istiyorum. Ben model anlatacağım için elimde bu boncuklardan fazlaca vardı. Bu boncukları kullanmak istiyorum modelde. Aslında modelde pul kullanılıyor hanımlar ama bunlar da pul gibi boncuklar. Şöyle farklı bir renk de var elimde, sizlere göstereyim. Böyle bir boncuk ile anlatım yapacağım modeli. Aslında şöyle bir pul da kullanabilirsiniz. Göstereyim hemen hanımlar, birkaç tane hazırlamıştım. Kalpli ya da şöyle yuvarlak ya da laleli ya da şöyle açık kalpli hanımlar, çiçek şeklinde olanlardan istediğiniz pulları kullanabilirsiniz bu modelde. Bu tarz, bu boylardaki pullar için uygun bir modeldir. Anlatım yapacağım model. Ben demiş olduğum gibi elimde çokça böyle boncuklarım vardı. Bunları model olarak değerlendirmek istiyorum. Şöyle hazırladım hanımlar boncuğumu. Tülbentim hanımlar, kodunu veremiyorum, markası yoktur. Ama Reyyan markada gün ışığı diye geçiyor bu renk yazma. Reyyan markada gün ışığı diye bulabilirsiniz. İpimin kodunu da vereyim. 610 Yabalı marka ipim var hanımlar. Tığım 21 numaradır. 21 numara tığ kullanıyorum. Ve bu model iki zincirli tığlama için uygundur. İki zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum. Hemen ipimi alıyorum. Demiş olduğum gibi modelimiz istek bir modeldir. İnşallah faydalı olmaya çalışalım. Evet, şöyle ipimi çevirip hanımlar bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. İşim alıyorum. Tülbentimizin düz tarafından işliyoruz. İki zincirli tığlamamız var. Benim elim sık olduğu için tığlamalarım da sık. Biraz daha aralıklı olsa da olur hanımlar. İki zincirli tığlama ile yapıyoruz. Tığlamanın altından ilmeğimi tutturdum. İki tane ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Önce bir ilmeği tek başına aldım hanımlar. Sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak burada şöyle bir yuva oluşturdum. Bu noktada hemen bir zincir çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Aynı yuvadan, oluşturduğumuz yuvadan girdim. 2, 2 olarak alıyorum ilmeklerimi. Daha sonra bir ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Daha sonra 2 ilmek alıyorum ve önce 2 ilmeğimizi hanımlar 2, 2 ve 2 olarak alıyoruz. Daha sonra almış olduğumuz 2 ilmeğimizde önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Son olarak 3 tane ilmek alıyorum. Tığımda 4 ilmeğim var. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak alıyorum ilmeklerimi.
Şöyle küçük bir hanımlar badem oluşturduk. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum. Sizler isterseniz pul da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bir boncuk kullanmak istedim. Şöyle düzü tığıma gelecek şekilde boncuğumu taktım hanımlar. İçerisinden bir ilmek aldım. Fakat öncesinde burada bir tane zincir çekmemiz gerekiyor. Bir zincir çektim. Boncuğumu tığıma takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İlmeklerimin ikisini birlikte tutturdum. Şöyle pulumu, boncuğumu yani tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir zincir ile sıkıladım. Bundan sonra hanımlar bu zincirden sonra 6 ya da 7 tane zincir yeterli oluyor. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 tane yapalım. Toplamda 8 zincir olmuş oldu burada. 2 tane tığ battı atlıyorum. Buradaki zincir sayısı hanımlar şöyle buraya eklediğinizde bakın bol olmasın, dar olmasın, şöyle gerdirmesin ya da şöyle çok bol da durmasın. Şu güzel bir görüntüsü olsun. O şekilde tığ battığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hemen 2 tane ilmek alıyorum ve yandaki tığ battımdan girdim. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir yuva oluşturdum. Bir zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Yuvamızdan giriyorum. 2, 2 olarak çıkıyorum hanımlar. Bir ilmek aldım, aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 olarak alıyorum ilmeklerimi. Bu defa 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2 ilmek aldığımızda da önce 2 2 alıyoruz ilmeklerimizi. Sonrasında yine 2 ilmek alıyorum. Bu defa da hanımlar önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Son olarak da 3 tane ilmek alıyorum. Tığımdaki ile 4 oldu. Aynı yuvadan giriyorum. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak bu şekilde bademimizi oluşturuyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane pulumdan, boncuğumdan alıyorum. Her ne kullanacaksınız hanımlar. Şöyle düzü tığıma gelecek şekilde taktım. Ve içerisinden bir ilmek aldım. İlmeklerimin ikisini birlikte kapattım. Şöyle ipim ile tığımın arasından arkaya gönderip bir tane zincir çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincire tamamladım zincirlerimi. Ve 2 tane tığ battı atlayıp üçüncüden sabitledim.
Bir tane daha yapalım hanımlar. Evet, bu şekilde şöyle göstereyim size hanımlar. İki tane ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2 2 alıyoruz. Evet, iki ilmeğimi tekrar aldım. Yuvamızdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak burada bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Yuvamızdan girdim. Önce hanımlar 2 2 alıyorum. Bir ilmek aldım. Yuvamızdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı şekilde önce 2, 2, 2 olarak alıyorum. Sonra yine 2 ilmek aldım. Bu defa önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak alıyorum. Son olarak hanımlar 3 tane ilmek alıyorum. 3 ilmek aldım. Aynı yuvadan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu tığıma taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Şöyle arkaya gönderiyorum ipim ile tığımın arasından. Bir zincir çektim. Devam ediyorum. Burada 7 ya da 8 zincire tamamlıyoruz bunu. Bir tane çekmiştik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. 2 tane tığ battı atladım. Üçüncüden kapatıyorum. Ve 2 tane ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak hanımlar yuvamızı hazırlıyorum. Bir zincir çekip bir ilmek alıyorum. Aynı yuvadan girip önce 2 2, sonra bir ilmek alıp önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 ilmek alıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son olarak 3 tane ilmek alıp aynı yuvadan girip önce bir ilmeği, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bu şekilde bademimizi oluşturuyoruz. Bir zincir çekip buraya pulumuzu, boncuğumuzu hanımlar takıyoruz.
İlmeklerimizi kapatıp şöyle arkaya gönderdik ve 8 tane zincir çekiyoruz. 8 tane zincirden sonra 2 tığ atlayıp üçüncüden kapatıyoruz. Ben şimdi hanımlar modelimi ilerletiyorum, ütülüyorum ve geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde oluyor. İstek bir modeldi. İnşallah arkadaşımıza faydalı oluruz. Sizler de inşallah sever beğenirsiniz. İşleyerek sağlıklı günlerde kullanırsınız. Buralardaki hanımlar zincirleri, şu zincirleri ben 8 tane yaptım. İsterseniz siz tığ battığınıza göre bu sayıları değiştirebilirsiniz. 9 olur, daha aralıklı tığ battısı yaparsanız 9 olur. Daha sık yaparsanız 7 olur, fark etmez. Önemli olan buradaki zincirlerin şöyle dik durması, sağa sola yamulmaması ya da gerdirmemesi hanımlar. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. Evet, modelimiz böyle güzel bir modeldi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.